Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin orta kısmı mekik oyası, üzeri ise iğne oyası arkadaşlar. Bu modeli yazmalarınızda uygulayabilirsiniz. İster tığ oyasıyla, ister mekik oyasıyla, isterseniz de iğne oyasıyla ekleyerek çalışabilirsiniz. Şimdi hemen ortasını oluşturalım. Mekiğime ipimi sardım. Alt ipime de aynı renk kullanacağım için ipimi koparmadım arkadaşlar. Şimdi hemen alt ipimi birleştirerek başlıyorum. Alt ipimi birleştirdim. 2 tane ilmek attım. İpimi tekrar uzatıyorum. Tekrar alt ipimi birleştirdim. 2 tane ilmek attım. Alt ipimi bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi buraya ilmek atmaya başlıyorum. Hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz. Hareket eden kısım her zaman arka tarafta kalıyor arkadaşlar. Hemen mekiğimizdeki ipimizle ilmek atacağız. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 20 tane ilmek oldu. Ben buraya toplamda 28-30 tane kadar ilmek atacağım. Evet, 30 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde ortasını oluşturmuş oldum. Şimdi mekiğimdeki ipimi alt kısmından, alt ipimi ise üst kısmından bu şekilde tutarak geçirerek buraya ilmek atıyorum. İpimi oldukça gergin tutuyorum alt ipimi arkadaşlar, düğüm olmaması için. İkinci ilmeğimi atıyorum. İki tane daha ilmek attım. Ve buraya pırpır yapıyorum.
Bir tane pırpır yapıyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Toplamda buraya 13 tane pırpır yapacağız. Havlularınızda yapmak isterseniz modelinizi büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ortasındaki sayısını artırarak üzerindeki pırpır sayısını da artırabilirsiniz. Ben şuradaki ipimi biraz çekerek küçülteceğim. Daha rahat çalışabilmek için. 2, 4, 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Buraya 3 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde orta kısmını oluşturmuş oldum. Buraya 2 tane ilmek atıyorum ve iplerimi burada kesiyorum. Alt ipiyle birlikte iplerimi kestim. Hemen uçlarını yakıyorum sökülmemesi için. Evet. Bu şekilde modelimi oluşturmuş oldum. Şimdi iğneme beyaz ipimi aldım. Üzerine zürafa yapacağız arkadaşlar. Oyamın düz yüzünü tutuyorum. Bu tarafı arka kısmı. Şimdi baştaki pırpırıma batıp buraya düğümümü atıyorum.
Her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. 13 tane pırpırımız vardı. 12 tane üzerine zürafa yapacağız. Sondaki pırpırıma battım. Bu şekilde üzerine bir sıra zürafa yapmış oldum. Şimdi oyamı çevirdim. Hemen baştaki zürafaya batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Yine bu sırayı da zürafa yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. İkinci sıranın zürafasını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Son zürafaya battıktan sonra buradaki pırpırıma batarak bir tane daha zürafa yaptım buraya. Yani toplamda 13 tane oldu. Şimdi burada en üzerini yapacağız. Burada biraz ipimi bıraktım. Sökülmemesi için bunu yapıyorum. Hemen düz yüzünü tekrar çevirdim. Baştaki zürafaya batarak ipimi hemen iğnemin üzerinde tutuyorum. Diğer iğnemdeki ipimi de ipimin ucu sağ tarafta kalacak şekilde iğnemin üzerine koydum ve buraya düğümümü attım. Bu şekilde düğümümü atmış oldum. Burada da tek düğümle başlamıştık. Geri gelirken arkadaşlar aşağıya doğru indiğim için ipimin üzerine düğüm attım ve sökülme ihtimali ortadan kalkmış oldu. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Buradaki iplerimi önce kesiyorum. Bu şekilde iplerimi temizledikten sonra bir sonraki yanındaki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. İpimi oldukça uzun bırakmıyorum. Bu şekilde hemen ikincisini yapmaya başlıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Aşağıya inerken ipimi çok uzun bırakmıyorum. Hemen üçüncüsünü yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Evet. Bu şekilde diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine sonuncusunu yaparken de pırpırımı yapıp geri döndüm. Tekrar sondaki zürafamı batarak aşağıya indim ve ipimi kopardım. Bu şekilde modelimiz tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.